beş on beş yaş aralığındaki çocuk ve gençlerin dolu dolu bir yaz tatili geçirmelerini sağlamak hedefiyle Meram Belediyesi tarafından düzenlenen yaz spor okullarında eğitimler devam ediyor. Başkan Mustafa Kavuş da eğitim gören çocuklara sürpriz bir ziyaret gerçekleştirdi. Başkan Kavuş, üç bin beş yüze yakın çocuk ve gencin eğitim gördüğü yaz spor okuluna gerçekleştirdiği ziyarette çocuk ve gençlerle sohbet ederek eğitim ve oyunlarında onlara eşlik etti. Yaz spor okullarının artık Meram için geleneksel bir hal aldığını belirten Başkan Kavuş, okulun çocuklara ve gençlere tatillerini en güzel şekilde geçirmelerine olanak sunduğunu hatırlattı. Başkan Kavuş, bu okul gelecek nesillerimizin yeni şeyler öğrenip yeni arkadaşlıklar kurmaları için güzel bir fırsat sunuyor. Çocuklarımızın tatili en iyi şekilde değerlendirmeleri, sosyalleşmeleri, spor yapmaları bizleri gelecek adına umutlandırıyor, dedi. Çocuk ve gençlerin futbol, basketbol, voleybol, okçuluk, kort tenisi, masa tenisi, yüzme, jimnastik, wushu, kickboks ve tekvando branşlarında eğitim aldıkları Meram Belediyesi Yaz Spor Okulları yirmi bir Ağustos'a kadar devam edecek.
Devam edin. Hatta birkaç tanesini de yapalım. Bir defa gidelim.